Herkese merhaba, mutlu hafta sonları sevgili izleyiciler. Evet, cumartesi gününe geldik. Önümde sizin soru ve yorumlarınız, karşımızda da ekonomist Murat Sururi Özbülbül var. Hemen başlayalım o zaman. Merhaba Murat Bey. Siz ekonomist demiştiniz ama ben yine de <laughs>
Merhaba sevgili Ebru. Ekonomistlikten istifa ediyorum.
kolay olunmuyor o yüzden. Peki.
Yok canım, kolay olunmuyor da herkes ben ekonomistim.
Doğru söylüyorsunuz. Peki ilk izleyicimizle başlayalım. İlk izleyicimiz Pandispanya. İsmi de beni gülümsetti. Merhaba demiş bize. İthalat ucuzladı, içeride üretmektense dışarıdan alım daha da uyguna geliyor dediniz. İhracatçının kazanması için doların artması gerektiğini söylüyorsunuz. Fakat dolar arttığında ham madde fiyatları dolayısıyla üretimde pahalılaşmıyor mu? Bu da enflasyona sebep olmaz mı? Dolar fiyatı düşükken de bize zarar, yüksekken de bize zararsa bunun dengesi nasıl olmalı?
İşte zaten ustalık dediğin, yani bir ekonomistin yapması gereken ustalık da o dengeyi sağlayabilmek. Bir, üretim yapımızı dışa bağımlılıktan kurtarmamız lazım.
Hı hı.
İki, yani şimdi dışarıdan al burada paketle satla, bu iş nereye kadar? İki, bu iddiada bazıları bulunuyor ama şimdi dışarıdaki fiyatlar herkes için geçerli. Yani Türk üreticisi için de, Mısırlı üretici için de, Çinli üretici için de, herkes için geçerli. Dolayısıyla döviz kurunun artması onu değiştirmiyor. Döviz kurunun düşük olması ama içeride enflasyon yüksek olması Türk lirası ödediğiniz maliyetleri yükseltiyor ve bunlar son derece ciddi maliyetler. Ve siz kur enflasyona paralel artmayınca dışarıda fiyat tutturamıyorsunuz. Ama dışarıdaki adam, ithalatçı içeride çok rahat fiyat tutturabiliyor ve en nihayetinde iç pazarı ele geçiriyorlar.
Hı hı.
Yani sadece ihracat pazarımız değil, iç pazarı da kaybediyoruz. Bu da daha büyük bir dış ticaret açığına, daha büyük bir cari açığa ve en sonunda da bir ödemeler dengesi krizine yol açıyor. Bu Türk ekonomisinin kronik hastalığıdır.
Evet.
Kronik hastalığı. Bunu engellemenin birinci yolu bir kere kurlar gerçekçi olacak. Hükümetin görevi kurlarla değil enflasyonla mücadeledir. Yani 2001 krizinden sonra bunu anlamışlardı. Sonra gene yolundan çıktı.
Hı hı.
Yani kurları zapt etmeye çalışmak ne enflasyonu durduruyor ne de sana bir rekabet avantajı getiriyor. Şeyi gördük işte, yani ne oldu? Kur 5 aydır sabit. Ne oldu da Ocak ayında enflasyon 6.65 çıktı TÜİK rakamlarıyla, ENAG rakamlarıyla 9.26 çıktı.
Bunun üzerinde, evet.
Kur, hani eğer bu işin derdi kur olsaydı bu olmazdı. İki, enerji fiyatları düştü dünyada. Petrol fiyatları düştü, doğalgaz fiyatları düştü. Değil mi?
Ama bize düşmüyor.
Yani bizde enflasyon düşmüyor. Şimdi enflasyonla emtia fiyatlarını da ayırmak lazım. Bunlar farklı konular. Enflasyon tamamen parasal bir olgudur. Paranın değer kaybıyla ilgili bir olgudur.
Hı hı.
Sen parana değer kaybettirmezsen, bak dünyada işte Japonya'da enerji ithalatçısı, Japonya'da gıda ithalatçısı, Japonya'da enflasyon %1, 2, 3 oldu diye adamlar panik oluyorlar. Bizde %200'lerde. Demek ki arada bir korelasyon yok. Ama insanlar ekonomik olayları böyle direkt bağlamayı severler. İşte iktidarlarda o propagandayı yaparlar. Yani efendim işte kurlar arttı, enflasyon arttı. Yok öyle bir şey.
Evet.
Tam tersine enflasyon arttığı için kurlar artar. Hükümetin görevi, devletin namusu paradır hep. Paranın değerini korumak bir devletin temel görevidir. Geri kalan her şey teferruattır. Devlet paranın değerini koruyacak. Paranın değerini korumanın yolu da belli. Para basmayacaksın kardeşim. Şimdi para basmayacaksın. Devlet parayı keyfinden basmıyor. Sen 9 milyon Suriyeli'ye bakacaksın. O parayı nereden bulacaksın?
Evet.
Ebru ver vergi dese millet öfkelenecek. Murat ver vergi dese millet öfkelenecek. Dolayısıyla sinsi bir vergi salıyor. Adı enflasyon. Vatandaş da bunun farkına varmadığı için efendim yok müteahhide sarıyor, yok markete sarıyor, yok işte petrol fiyatlarına sarıyor. Halbuki hiçbir alakası yok kardeşim. Hükümet harcamalarını karşılayabilmek için yeterli vergi toplayamıyor. Yeterli vergi toplayamayınca para basıyor. Para basınca da enflasyon oluyor. Denklem bu kadar basit. Yani bunu böyle kulağını şöyle göstermenin falan filan bir manası yok. Bunu muhalefet de tam anlatamıyor. Yani enflasyonun iktidarın planlı programlı tasarlayarak yarattığı bir iş olduğunu söyleyemiyorlar. İki, şimdi hükümetin para basmasına sebep olan nedenleri ortadan kaldıramazsan. Mesela nedir bu nedenler? 9 milyon Suriyeli. Doğru mu? Sen bu nedenleri, yani oraya giden parayı ortadan kaldıramazsan ne yaparsan yap enflasyonu durduramazsın. Benzer başka harcamalar var işte bu yap işlet devletlere ödenenler falan filan. Yani bu diyelim ki bir havuz var. O havuzda delikler var. Sen o delikleri tıkayamazsan o havuzu dolduramazsın. Önce o delikleri tıkaman lazım.
Evet.
Ama bunları yapmazsan başka ne yaparsan yap bir fayda etmez. Yani öyle taşıma suyla kova kova su taşıyarak o havuzu dolduramazsın.
Peki o zaman bir diğer izleyicimize geçelim. Volkan Aydoğdu. Yellen Amerika borç tavanına Temmuz ayı itibariyle ulaşacağını açıkladı. Ancak yetkisi olmasına rağmen limit artışı talebi yerine başka sıra dışı önlemler kullanacağını söyledi. Mevcut limitin borçlara yetmesi için bu sıra dışı yöntemler neler olabilir? Doların değerinin hızla artması, aynı meblağla daha çok mal hizmet alınabilmesi aklıma gelen tek şey diyor Volkan Bey.
Şimdi olabilir. Neticede borçlanma gereğini düşürmek için tasarrufa gidebilir. Amerika niye borçlanıyor? Tasarruf yapamadığı için borçlanıyor. Dolayısıyla Amerika'da ayağını yorganına göre uzatıp daha az borçla hükümeti çevirmeyi deneyebilir.
Hı hı.
Bu işte dolar değerlendikçe daha az dolarla daha çok alım yapabileceğin için bu da İşte borçlanma gereğini düşürecek şeylerden biridir. Dolayısıyla şimdi bu para işleri ve hükümetlerin borçlanma işleri çok zor yönetilen konular. Çünkü seçilmek isteyen iktidarlar harcama yapıyor. Yani insanlara hoş gelecek harcamalar yapıyor. Ama o harcamaların karşılığında vergi almaktan imtina ediyor veya alamıyor. Karşılığında ne yapıyorlar? Borçlanıyorlar. İlk yöntem borçlanmaktır. Amerika bu konuda mesela çok sert tavanlar koymuş. Bence Türkiye'de de olması lazım. Hani mali kural diyor ya Ali Babacan. Bunların olması lazım. Yani iktidar geliyor, 5 yıllığına seçiliyor. Adam önümüzdeki 50 yılı borçlandıracak işler yapıyor. Olmamalı.
Evet.
Olmamalı. Yani adam 5 yılına seçiliyor ama işte ben seçildim, şunu da yaparım, eser siyaseti bilmem ne diye önümüzdeki 50 yılı borçlandırıyor. Kimsenin böyle bir hakkı olmamalı. Bu borç meselesi Osmanlı'yı batıran meseledir. Biz bu konuyu çok acı yaşadık. Yani o borcu tasfiye etmemiz 100 yılımızı aldı. Çok fakirlik çekti. Yani Cumhuriyet'in kuruluş dönemindeki fakirliğin büyük bir nedeni Osmanlı borçlarının tasfiyesidir. Yani Osmanlı borçlarını ödeyeceğimiz yere o parayı halkımıza hizmette kullansaydık, işte fabrikalar yapsaydık, yollar, limanlar yapsaydık, hastaneler, okullar yapsaydık refahımız çok daha yüksek olurdu ama ödemek zorunda kaldık. Netice itibariyle bu borç işi tehlikelidir. Türkiye'nin de ayağını denk alması lazım.
İlyas Beşerler der ki piyasalar fiyatını kendi belirliyor ama o zaman neden Tahtakale veya serbest piyasada bunun etkilerini göremiyoruz?
Görüyoruz. Şimdi Tahtakale böyle bir opsiyon piyasası değil. Tahtakale'den efektif olarak döviz alıyorsun. Yani böyle desteğiyle döviz alıyorsun. Orada da fiyatlar zaten bankalar arası piyasadan epeyce yüksek. Yani bugün baktığında mesela 19.07 liradan döviz alabiliyordun, dolar alabiliyordun. Ama millet hesabını yaparken diyor ki işte ben bu parayı şu kadar ay sonra alacağım. Onun için ben kuru diyor bu kadar ay sonrası için 30 lira yazarım diyor. Onlar daha ziyade vadeli alımlarda kullanılan şeyler çünkü günlük alımda o kadar büyük fark olmaz.
Peki o zaman İlyas Bey'den sonra Selim Kabakçı'ya geçelim. Selim Bey de der ki intibak yasası mağdurlarını da gündeme getirin.
Ya bu emeklilik sistemi çığırından çıktı. Yani bu intibak konusu, aylık bağlama oranları, yani Türkiye'de emekli olan insan, insan onuruna yakışır bir şekilde yaşamını sürdüremiyor. Bırak insan onuruna yakışır bir şekilde aç kalmadan yaşamını sürdüremiyor. Yani hani Recep Bey diyor ya efendim işte kendilerince emekli olacaklar, sonra gidecekler başka bir işte daha çalışacaklar. Ya kardeşim sen adama, ya bu çok ayıp bir sözdür. Sen adama emekli olduğu zaman çalışmadan yaşayabileceği bir maaş verdin de adam deli mi gidip çalışmak istiyor? Yani Şimdi ben de emekli olduğum zaman elime gelen maaşla, emekli maaşıyla yaşantımı sürdürebilsem emekli olduğumda çalışma derdine düşmem. İşte Amerikalı, Alman emekli ne yapıyor? Kimse çalışma derdine düşmüyor. Adam ne yapıyor? Gidiyor, dünyayı geziyor, Türkiye'ye geliyor, 5 yıldızlı otellerde tatiller yapıyor.
Geliyor bize tatil yapıyor. Evet.
Bizde emekli kahveye çıkamıyor. Şimdi Türkiye'de emekliler eziliyor. Ve yazık bu insanların sesi soluğu da çıkamıyor. Yani yapabileceği bir şey de yok. Bir de durmadan kandırılıyorlar. Netice itibariyle aç bir ilaç yaşamaya, yani bu zemherin ayazında kombi açamıyor, elektriği açamıyor. Yani o yaşlı bedenleri battaniye altında titriyor. Şimdi burada emekli sorunu çok ağır bir sorun birçok yönüyle. İki, intibak gibi bir sorun daha var. Yani aynı işi yapmış, aynı prim gününü ödemiş, aynı şeyde çalışmış insanlar, süre boyunca çalışmış insanlar farklı farklı dönemlerde emekli oldukları için çok farklı maaşlar alıyorlar.
Hı hı.
Yani bunun da düzeltilmesi lazım. Yani ben 25 yıl prim ödediysem, ödediğim prim gününe bağlı olarak emekli olduğumda benden 10 yıl sonra emekli olan biri benim üçte birim kadar maaş almamalı. Bunun bir mantığı yok. Türkiye'de iktidar bu emeklilik sistemini tarumar etti. Eline yüzüne bulaştırdı. Şimdi de düzeltemiyorlar. Yani bu yeniden çok yapısal bir şekilde düzeltilmelidir. Burada şöyle bir saçmalığa da son vermek lazım. Efendim SSK iflas etti veya SGK iflas etti. Ya kardeşim, Milli Eğitim Bakanlığı iflas ediyor mu? Etmiyor.
Evet.
Milli Savunma Bakanlığı iflas ediyor mu? Etmiyor. Ama Sağlık Bakanlığı iflas ediyor mu? Etmiyor. Bu bakanlıkların parası, geliri işlerini yapmaya yetmiyor. Yani şimdi ordu para kazanmıyor, geliri giderini karşılamıyor diye orduyu kapatmayı düşünüyor muyuz? Yani bütün askerleri lağvedelim, birlikleri kapatalım, tankları, uçakları satalım. Çünkü zarar ediyor. Bunu söylemek kadar saçma bir şeydir. Sosyal güvenliği zarar ediyor. Sosyal güvenliği batırdılar. Bakın, sosyal güvenlik bir özel sigorta kuruluşu değil. Dolayısıyla batmaz. Batması söz konusu da olmaz. Sosyal güvenlik kuruluşu esas itibariyle bir transfer ne yapar? Bir, kişilerden aldıkları primleri biriktirir, işletir ve oradan bir kaynak elde eder. İki, aynı dönemde başka yerlerden, vergilerden veya başkalarından aldıkları primleri artık çalışmayanlara transfer eder. Böylelikle de sosyal adaleti ve sosyal güvenliği sağlar. Önce bu mantığı anlamak lazım. İki, burada bir hikaye daha var Ebru. Şimdi diyelim ki bundan 30 yıl evvel aldığın primle sen gidip bir yerden arsa bina alsaydın, bugün insanlara adam gibi maaş ödeyebilirdin. Ama o parayı Devlete ucuz faizle borç verdiler. Çünkü siyasetçiler o fonları kendileri yönetiyor. Hani merak ediyoruz ya efendim %10 fonla %10 faize kim devlet tahvili aldı diye. İşte o paralarla alıyorlar. Sonuçta o paralarla alındığı için, o biriken paralarla alındığı için para enflasyonla eriyor. Bunu eriten de devlet, eriten ve üstüne yatan devlet olduğuna göre devlet bunu yerine koymak zorunda. Son olarak şunu söyleyeyim, emeklilikte bir karşılıklı taahhütname var. Sen diyorsun ki Sosyal Güvenlik Kurumu'na, kardeşim kurumuna, ben sana işte şu vergiyi ödeyeceğim, şu kadar sene ödeyeceğim, şu kadar sene içerisinde eğer ben hasta olursam beni tedavi edeceğim. Çünkü sağlık primi ayrı ödeniyor. İşte ölürsem varislerime maaş bağlayacaksın.
Hı hı.
Yaşarsam da bana işte bu kadar yıl sonra emekli maaşı bağlayacaksın. Ama buradaki emekli maaşında karşılıklı mutabık kalınan şey namerde muhtaç olmadan geçinecek ücrettir. Ya bugün 5500 lirayla bir yaşlı insan nasıl geçinecek?
Evet.
Yani bunu düzeltmek lazım. Ha, kimse de şunu söylemesin. Efendim Sosyal Güvenlik Kurumu işte düzeltilirse devlet batar. Ya niye batsın? Niye batsın? Yani işte ona buna para yağdırıyor. Dış borca dünya kadar para yağdırıyor. Batmıyor da emekliye para ödeyince mi batacak? Tam tersine emekliler adam gibi maaş alınca o da harcayacak, ekonomi dönecek vesaire vesaire. Yani ama insanları yokluğa, yoksulluğa muhtaç etmenin hiçbir gerekçesi yoktur. İntibak bu yüzden çok önemlidir. Ama bunun yanında bir de aylık bağlama oranı. Hani eski Türkiye diyor ya arkadaşlar. Eski Türkiye'de aylık bağlama oranı %70'in üzerindeydi.
Hı hı.
Şimdi %28'lere kadar düştü. Yani son emekli olduğun yerde 10 bin lira maaş alıyorsan aylık bağlama oranın %28 olduğu için 2800 lira emekli maaşın var. Bu artık akıl dışı olduğu için yasa çıkarıyorlar. İşte en düşük emekli maaşı 5500 lira olur, işte 3500 lira olur diye tabanda bir yükseltme yapmaya çalışıyorlar.
Evet.
Bunların hepsini düzeltmek lazım.
Evet. Diyelim bugün de noktayı böyle koyalım o zaman. Pazartesi günü görüşmek üzere diyorum. Herkese iyi hafta sonları.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
İyi hafta sonları.